Gel birlikte sen video çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Onları yıkayıp süpüreyip yerine asıyorum. Öbürsünü bir de skala yapacağım.
Bugün Kadir'le birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen at bana istek. Başlayalım.
Eskiden topladınız mı ağlıyorduk ben bulamıyorum.
Bekle, ben tek hesaplaşmadayım.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oğlum sen bu musun? He.
İngilizce yapmıştım oyunu.
Ben bilerek yaptım.
Ha.
Olur olur. Olur illa.
En çok kupadan seçeceğim ben.
Benim hesabımı da göster. Eğer benim kanalıma da abone olmak istiyorsanız KadirKesicioğlu kanalına ulaşabilirsiniz.
Göstereyim. Yani ben şey yaparım ya, altı koyarım ismini, kanalın ismini
Olmuyorlar da dağınık oluyorlar. Rahat.
koyarım. Oradan istiyorsanız abone de olabilirsiniz.
Oğlum direkt şöyle oraya göstermesen olur.
Heh.
Direkt bir karakter sayısını göster ve şunları göster işte iyi olanları.
<laughs>
Böyle 81 savaşçılı. Şimdi ben de Spike kasıyorum.
Ben de o zaman Colt kasayım.
Oo, sen de Nita şeyi gösteriyor, ben de El Primo gösteriyor. Bir seç bak.
Nerede?
Sen de Nita'yı, ben de.
Ha.
Bak şimdi bir daha seçtiğimde. Ha, yine El Primo, tamam hadi hazır. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da video gelecek. En yakın zamanda.
Evet. Bayağıdır short atıyor.
Video çekmiyorum ben, çok uzun zaman oldu.
Evet. Short atıyor.
Uzun zaman atmıyorum.
Ondan. Yani bugün yaptık daha demin.
Uçağı boyadın mı? Boyamışsın.
Boyadım.
Nereden çıktı?
Ne?
Uçağı kayıptı ya bir ara.
Çok şey oluyor.
Her şeyden o içeriden çıktı.
Ha ben <laughs> şu kapının üstüne uçuyorum bari.
Yok, çok uçmuyor.
Ha aynen, biraz ağırdır yapıştırıcıyla.
Bir şey olsun yani böyle darlar.
Bir de şeylerin çok büyük oldu. O motorları var ya.
Kanatları. Ha. Evet o biraz büyük.
Onlar çok büyük ya.
Gel Emir, ben çok fazla vuruyorum.
Bana çok fazla vuruyorlar. Mace şu an bana iki kere vursa ben ölürüm o kadar.
Şu yükü almayla uğraşalım mı?
3600. Ben alırım ya, sen sıkıntı yapma.
Tamam ben yine şurada durayım da. Aa bak adam var orada. Neyse şimdi hemen kendimizi belli etmeyelim de. Ha aynen direkt oradan zıplarsın da.
Yani.
Tamam ben koruyorum seni.
Oh. Adam var sandım çalıda. Biraz burada pusalım.
Oğlum ben sabah oynarken atladığım bir şeli çıktı çalıdan, 7 yüklü ultisi var.
<laughs>
İçimden geçti.
Kamerayı açayım mı sence?
Ne? Bence açma.
Kamerayı. Okey.
Böyle iyi ya.
Ocakta mı Şubat'ta mı?
Bu arada arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Biraz geç kaldım.
Evet. Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet. Biraz geç kaldım.
Arkadaşlar şu çocuğun kanalına abone olun.
<laughs>
Çocuğun abonesi çok az. Ya benim de çok değil de.
Senin de 57 falan.
Emir'e göre çok. Emir'e göre çok, aynı 57 abonem var.
Evet.
Emir'e de bir abone olalım. Ben kendi abonelerime de diyeceğim. Şu arkadaşa biraz destek.
Getirmedi.
Sen 20 abone oldun mu?
Yok 15 hala.
Emir'i bir 20-30 yaparız. İnşallah. Ben şu an ölümüme susadım.
Oğlum ben de susadım galiba.
Oğlum bir tane Bel var, bir tane Piper var. Piper.
Piper burada.
Ha suratına sürdüğüm boklar
Kanka Piper sıkıştı.
Bel beni sıkıştırdılar burada.
harcamıyor parayı da 3'er 300 liraya.
Öldürdüm Piper'ı.
Emir yardım et. Bel beni sıkıştırdı.
Gel.
Hadi görüşürüz Bel.
Ay ben de sabah 8'de kalktım.
Allah'a emanet.
Kanka biz sıkıştık, her türlü öldük ya. Of. Çok sıkıntı yerdeyiz.
Şu Bel bir ölse
Hiç gelmedi.
Ben ölse bir takım kalıyor.
Sildi galiba.
iki takım kalıyor, bir takım kalmıyor.
Oo gitti. Aa evet.
Neyse çok kupa düşmedik. Aa ben iki kupa aldım ben de.
Ben iki aldım. Çünkü ikimizin de...
Aa senin sayende şey aldım. Lan 536 537.
Aa! Bir kademe öndesin benden.
Benim de ya.
Sen bir kupa öndesin.
Bana da bir kalktı arabanın önüne var ya, Allah'tan sileceklerini yetiştiremedim
Hayır hayır kademe diyorum ben.
Ben bir kapıya
yani. Öyle
Annem bakıyor, annem bakıyor.
gerek kalmadı.
Şey ya, ben karakterimi değiştiriyorum ya.
Ben bunu kasacağım.
Nereye gidiyorsun? Hapsoldu.
Ben de Stu seçtim ya. Stu kasacağım.
Bir şey olacak yollarda.
Aldım, üstünü değiştireceğim.
Ay o kız mı sürecek arabayı? He. Ay Abdullah diyor ki bir araba sürüyor diyor şey gibi.
Arkadaşlar.
Allah akıl versin diyor.
Şimdi yapabilirsek 28 rank, 29 rank yapacağım inşallah.
Alanlar dedende mi? Alanlar. Ay çok da ya.
Of.
Burada bir şey ya.
Aldık aldık rahat.
İyi mi?
Piper bir tık sıkıntı.
Bir şey ya.
Yani.
Sen demedin mi Fatma abla?
Sen onu al, ben de bunu alayım.
Ben burada yine sana destek.
Ben Stu'nu o tekte ulti doldurması var ya, onu çok seviyorum.
O Piper öldü bu arada.
Lan burada yük var diye buraya geldim ya. Yokmuş. Geri gidiyorum şimdi.
Piper'ı öldürdüm.
Allah kanka adamlar var burada.
Burada da var. Ben Squeak'le VS'ye girdim de Squeak ölüyor.
Kanka bak senin yanındayım.
Görüyorum.
Ve bana benim bak şu çaldı. Önümdeki çaldı.
Bekle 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 bekle.
Gittim.
Gitmedin gitmedin gitmedin.
Ogo! Hadi. Hadi lan. Oh tamam. Çok gitme kanka. Çok vuruyor şey Tara.
Ben daha çok vuruyorum.
Evet.
Köy bitince
Hadi.
Kardeşim şimdi ne düşünüyorsunuz acaba?
<laughs>
Merhaba, adım İbrahim Yılmaz. Instagram'dan 18 milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız oha çeyrek altın. Eğer başka bir arkadaşınız takip ediyorsa 250 lira.
Sen <laughs>
Ben bir ulti doldursam var ya benden kaçılması gereken bir kişi olacağım. Oha!
kanka bak.
Tırnağını sürme, tırnağını sürme. Peçeteyle yap.
O, hayır.
Ulti başa gitti be.
Olsun. Aldık yine ya.
Yani kanka Piper yapabileceğim hiçbir şey yok.
Piper. Hayır ya, çık işte.
Kanka elinden geleni <laughs> yapıyor. Ölmemek için elinden geleni yapıyor. Edgar doğacak şimdi. Onu bekliyor.
Şey var ya, şey var ya. Şeyde şey var ya.
Yaptığı o kadar.
Bize yük kastırıyorum ben 16 yüklüyüm. No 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 no.
<laughs> Ne?
Şey var ya. Orkun Işıtmak ölmeden önce yapılacak şeyler. Onun gibi.
Tekrar hazır ver.
Efendim. Ney? Yok. Biz yeni yedik Emir'le. Çıks çıks çıks.
Evet arkadaşlar bak bir daha diyorum. Bana ve yanımdaki arkadaşı ben aşağı koyacağım.
Yanındaki arkadaşa da beni senin ha biliyorlardır ama illa beni.
Kuzenim. Yani biliyorlardır. Bilmiyorlarsa da alta kanalı açıklamaya kanalı koyarım.
Sen bir şeyi aç. Neyse boş ver, açma şimdi, boş ver.
Neyi?
Anlar. Şu bir şeyi aç gösterecektim de boş ver. Biliyorsun zaten kanalı.
YouTube kanalını.
Hayır ya şey. Kamerayı diyecektim de boş ver zaten. Benim kanalıma bakarlarsa benim kendi suratımı gösterdiğim çok video var.
Yani.
Ondan anlarlar.
Arkadaşlar çok komik videoları var. Hele önceki videolarını izlemeyi kesinlikle unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz bot oynuyoruz. Ha -3 yedim Allah'tan, çok yemedim. O lan yedik.
Ben de.
Bak oldu, yedik aldım. Ha doğru, biz hazır ver dedik değil mi? Doğru. Arkadaşlar pardon. Lan Emre tabletler yıkıldı. <laughs> Ben seninkine yaslıyordum, bir anda yıkıldı. O yanımızda hemen iki yük var, çok iyi. Oha YouTuber gelseymiş bir de.
Kanka ben şuradaki yüke gidiyorum. Tamam mı? Sen al. Oğlum takılı kalmışım orada ya.
Hasta değilim bu arada. Arada sırada öksürüyorum.
Bir yanlık.
Ne oldu?
Öksürdün ya.
Yandık dedin ya.
Yandık mı dedim?
Evet.
Yok.
Ben yandık diye duydum.
<laughs> Yok oğlum, bir anlık dedim.
Ben de ne diyorum?
Bir anlık dedim.
Ha ben de birini gördüm de ona bir yandık diyor sandım. Oo Emir gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. TR Yasin.
Oğlum gel lan buraya.
Ya TR Yasin gerçek sandım.
Elvan.
Gel gel.
Mala bak. TR Yasin. Mal herhalde.
%100 gerçek diyecektim, harbi gerçekmiş. Of biz bunu nasıl öldürecektik ya?
<laughs>
Adam YouTuber ama zar zor aldık.
Oğlum hiç ölmedik lan şu ana kadar, çok iyi.
Birazdan ölmeyiz inşallah yine.
İnşallah nazar değmesin de.
Benim ultim var, aksesuarım var. Biri bize atlarsa hayatının en büyük hatasını yapar.
Benim de ultim var.
Ya Star'sı var gelmiş burada kostüm şovu yapmaya falan mı çalışıyoruz? Oha 8 yüklü Lily var. Tamam benim ultim var.
Okey çok iyi çok iyi.
O Lily ise ben de Spike'ım. O gizemli, ben efsane.
Kanka ben ölüyorum.
Ölüyor musun? Dur. Biz bunu hesaba katmamıştık. Öleceğiz.
Ölmeyeceğiz.
Dur.
Öldüreceğiz.
Oğlum bir vuruşumda öldü zaten adam.
Adamın yaptığı çok büyük bir hata. Şen oğlum bak Tara öleceksin.
Dur.
Adamları bak tararım ha.
Oha. Oo.
Oh lan oh al.
Kanka sen oradan geçmeyi düşünüyorsan hata yapıyorsun. Oha, ulti atıyor adam daha da.
<laughs> Çok akıllı çünkü. İki kişiyi 14 hazır hazır.
Ya hazır mı?
İki kişiyi alacak ya zaten.
Karavana Johnny.
Ha.
Oğlum bir Naruto figürleri gelmiş bu Harry Potter dükkanına.
Ha şeyde.
Ben dün gittim oğlum, öyle böyle değil. Ama çok bir şey yoktu. Daha çok Pikachu falan getirmişler.
Ah be lan ben olsaydım keşke orada. Valorant getirmişler mi?
Valorant hiçbir şey yoktu. Batman kaskı falan getirmişler.
Ya ben ne dedim?
Valorant bir şey getirmemişler.
Oğlum o abi bana demişti. Yani yakında getireceğiz diye Valorant şeylerinde ama belki bitmiştir lan. Diyeceğim de o kadar da aç gözlülüklü.
Evet oğlum çok çabuk bitiyor. Çok çabuk bitiyor. Biz geçen dün gittik işte. Harry Potter figürü sordum. Dün bitmiş. Dünden önceki iki gün önce bitmiş.
Gel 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 gel.
Oğlum ne yapıyorsun?
Gel buradan.
Ben nasıl geleceğim? Benim 6400 canım var.
Gel.
Senin 5900'müş. Oğlum ölüyorum. Lan.
<laughs> Dur dur burada adam olmasın ha. Biraz pusarak oynayacağız.
Orada adam.
Yoksa böyle olaylar.
Ama adamlar pusacak. Hayır bunun net şey vardır diyecektim. Yıldız gücü varmış. Bekle Emir, ben buradan vurarak onları canını azaltıp korkutacağım.
Kanka aksesuarları var. Gittik ya.
Hayır gitmedik.
Sıkıştık kanka burada, ihtimal yok.
Hayır buradan devam var. Yok yok orada da adam var. Ne yaptın Muzaffer, ne yaptın?
Baksana oğlum.
Oh.
Hadi lan. Gittin. Ah be.
Oğlum bana oradan nasıl vurdu? Duvarın arkasından.
4.
-2 yedim.
Ben de eksi 2 yedim, okey.
Bak oldu, yine 7 kupa aldım. Oğlum hazır vermeyelim.
Kanka sen deli misin?
Bize neyi her hazır verdiğimizde tekrardan kaybediyoruz.
Evet bu arada.
O yüzden
Ben bir karakter değiştireyim. Peki. Ne seçmeliyim, ne seçeyim, ne seçeyim?
iyi oynadığım karakter seç ki. Soracağım mı bence? Lan senin 905 mi?
Evet 931'di.
Ha benim 622'ymiş onu diyecektim.
Benim 931'di.
Oha sen şey alacaksın.
Binlik.
Aynen. Ondan en az 16 yazıyor. Oğlum bundan en çok 78 yazıyormuş.
77. Ay 78 tık. Ah be lan.
Oo, sığmıyordur.
Ben de M seçeyim bari.
Bana Sultan Kral çıktı abiniz çok iyi.
Bana hiçbir şey çıkmadı.
Ciddi misin?
Ha.
Bir de bana
Kostüm şey geldi. Bak gösteririm bu maç. Domuz binicisi şey geldi.
destan garantili, ay garanti diyorum. Çıkma olasılığı olan kostümler çıktı bana. Bir Süper Ender bir de destansı. Destansı işte Sultan Karl. Süper Ender'de şey hızlı silah şöyle değil. Aga şu kostüm çok kötü. Kötü Colette daha iyi.
Süper Ender değil ki o.
Hayır onu değil mi?
Ender.
Ney?
Silahşör Edgar.
Hızlı silahşör Edgar Süper Ender.
Aa evet evet.
Oğlum Colette'in...
Ben kara maskeli Edgar'la şeyi karıştırdım.
Oha oğlum onu. Emir yardım yardım. Bir var bir var.
Sıkıntı yok kardeş.
Oha var sıkıntı.
Yok bence. Bak şimdi bak bak enayi.
Tam 2000 canım var.
Bayağı enayi ya. Oğlum bak bizim ya. Sıkma sıkma kardeşim. Sprey atayım da görsünler bizi.
Ay pardon yanlışlıkla attım.
Ben de sprey attım yanlışlıkla. Kanka spreyleri görüyor, üstüne koşuyor spreyleri.
Bunu sorgulamıyorum.
Oha tövbe elhamdülillahi rabbil alemin. Sıra telisine.
Brawl Stars ve imana doğru. Ha ben Surge öldü sandım. Bekle Surge bende, Surge bende.
Sana.
Değil değil değil, kaç kaç kaç.
Oha.
Tamam yük aldım yük aldım, çok iyi.
4700 vuruyor adam.
Tamam beni iki vuruşunda alır ama ben onu alırım. Atlasam mı ya? 15 yükü var.
Kanka bak şaka yapma. Şaka 15 değil 10.
10'muş.
Şaka yapma. Şaka olmaz.
Hiper şarjı var. Oğlum adam oyunu saldı.
Adam oyunu saldı.
Oha! Enes Batur.
Aksesuar basıyorum kanka. Ultiyi atlatacağım.
Kahrol düşman alsına bomba yaptı adam.
<laughs> Çok akıllıyım.
Oha. Oğlum ölmemem lazım.
Kanka Dynamike bayağı iyi oynuyor, onu söyleyeyim bir kere.
Ben daha iyi oynuyorum. Öleceksin Dynamike. Dynamike buna güldü ama. Emir yardım et, ben ölüyorum.
Ben de adam öldürüyorum.
Ben bir vursam birine, bir ultim de olsa zaten. Ha. No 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 no.
Na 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 na.
Birinci olduk bu arada.
Bence de. Uy! Aslan parçasıyız be.
Ay! Kalbim.
Aga.
Kalbim 559 kupa kaldı. 560 kupada.
Ben bir şey deneyeceğim. Allah'ım inşallah yaparım. Allah'ım inşallah.
Hayır bence deneme.
Denemeyeceğim tabii oğlum, ne deneyeyim.
Lili'yi bile deneyebilirsin de onu deneme bu arada.
Oğlum asıl Lili'yi denemem.
Lili daha kolay.
Edgar'ı yaparken rahat rahat yaptım.
Sen nasıl ikisinden de bir kupa düştün?
Kanka ikisiyle de dedim ben 10 kupa alırım dedim. Ben ilk şeye bakacaktım. Hani 1000 kupa, 1000 kupa sonra adamların ismi gözükmüyor ya. Ona bakacaktım.
Oluyor mu da?
Evet oluyor.
Oha! Ben niye gözükmüyor diye düşünüyordum.
Ama
Demek 1000 kupa olunca olduktan sonra oluyormuş. Şu an gözüküyor ama değil mi sende?
yo evet gözüküyor. 1000 kupadayken oluyor.
Abi Brawl şey okey çok sıkıcı bu arada.
1000 kupa veya 1000 kupa üzeri oluyor. Buz okeyi.
Aynen. Bak çok güzel ne güzel atıyorsun 2-3 tane.
Evet.
2 tane adam
2'de bitse bal gibi olacak.
bir anda yargıda atmıyor. Bir an.
Ama bu arada çok kayıyor şey.
Evet çok hızlı atıyorlar.
Çok hızlı atıyorlar, bir de yetişemiyorsun ki. Mortis olmasa yetişemezsin mesela.
Şey çok şey güzel.
Buzz Lightyear falan olsa yetişirsin de.
O etkinlik var ya o güzel.
O güzel de kanka ben.
Buzz Lightyear kılıç modu alınca Buzz Lightyear kılıç modu alınca çok sarıyor.
O daha sıkıcı ya bence. Ha, evet.
Çünkü her maçı kazanıyorsun.
Çok sarıyor da. Ama önceden kanka nane yedik biz. Bir yükümüz var. Yaptığın iş işlik değil kanka. Oha adamın iki yükü var. Benim neden daha fazla?
Oha daha 5 takım var.
4 takım. Yanlış söyledim. Hayır 3 takım. Ben bizi saymıyorum. Çünkü biz pro takımız. Onlar acemi. Pardon abi. Yanlış kişiye bulaş.
Biz yanlış bir şey söyledik ya. Biz acemiyiz diyecektik biz.
Evet yanlış söyledim.
Oha. Oğlum bir an şunu gerçek sandım Leon'un klonunda.
Oğlum ben niye ondan kaçtım ya?
Sen orada pus kanka.
Ben ondan niye kaçtım ya?
Pus kanka. Adamın hiper şarj ultisi var. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Gelme.
Ulti başı.
Bana.
Adam bize gelmemiş zaten. Aa.
Efendim. Bir saniye. Şimdi bitiyor maçımız zaten az kaldı.
Kanka gel takım takım takım. Allah'ını seversen takım Allah'ını.
Abi.
Kanka ateş etme, adam dönüyordu.
Aa tamam gel abi Ömür.
İhtimal yok. Neredesin abi?
Takım makım olmak yok birader.
Hop bizde savaş var.
Oğlum bir an öldürüyor muyuz lan? Emir git dal oğlum zaten. Ne
<laughs>
öleceğiz zaten. Başımda o da gidecek kesin.
Yani.
Aa emoji atmadı.
Atmadı adam adam.
Saygılı reis. Sen devam edecek misin?
Bilmiyorum, çıkarım ihtimalle. Videoyu da kapatırım burada.
Ederiz oğlum. He aynen video çekelim.
Hı.
Ebru ablamın ulti. Oha 950 kupa oluyor şeyin Mortis'in.
Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Sen Mortis düştün mü?
Evet bayağı düştüm. Kendinize iyi bakın.
Oha harbi bayağı düşmüşsün. Benim adım kanalımı koymayı unutma.
Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.
Benim kanalımı koymayı unutma.
Bay bay.
Benim kanalımı koymayı
Koyarım.